Pro PHP hocam hoş geldiniz arkadaşlar. Bu dersimizde C Sharp'ta Constructor öğreneceğiz. Constructor, C++'da ve C'de de buna değinmiştik. Constructor basitçe kurucu öğe demek arkadaşlar. Sınıflarla birlikte kullanacağız. Kurucu öğe basitçe açıklamak gerekirse bir sınıfın nesnesi oluşturulacağı zaman, yani oluşturulduğu anda en başta çalışacak olan kod parçasına constructor denir. Şimdi basitçe başlayalım öğrenmeye. Öncelikle bir sınıf oluşturalım. Pardon, bir nesne oluşturalım. Nesne oluştururken arkadaşlar. Nesne oluşturulduğunda evet. Şimdi nasıl sınıfın nesnesini oluşturacağız. Ben bir tane sınıf oluşturdum burada. Class oluşturdum. Adını sınıf dedim. Şöyle tıklıyorum buraya. Sınıfımı çağırıyorum. Sınıf diyorum. Sınıfımı S'ye eşitliyorum ve yeni bir nesne oluşturuyorum. New, pardon. New sınıf diyelim. Sınıf. Böyle bir fonksiyon, yeni bir nesne tanımladım. Bir obje oluşturdum burada. Şimdi bu objemi oluşturduğum anda burada bir constructor yoksa, yani bir kurucu öğe yoksa default olarak bir kurucu öğe çalıştırıyor. Yani kod C++. Fakat herhangi bir değer vermiyor. Boş bir constructor oluşturuyor. Constructor oluşturmak zorunda değilsiniz. Fakat öğrenmenizde fayda var. Bu sınıf çalışacağı zaman bu sınıfta bir nesne oluşturduk burada. Bu sınıfı kullanırken bu sınıf içerisinde bir obje oluşturduk. Sınıf gördüğünüz gibi. Şimdi bu sınıfta oluşturduğumuz anda bu sınıfta bir constructor oluştu. Constructor hemen CTOR yazarsanız, CTOR her neyse, CTOR yazıp iki defa tab'a CTOR yapıp iki defa tab'a basarsanız gördüğünüz gibi otomatik olarak bir constructor tanımladı. Genellikle sınıf kurucu öğe tanımladı. Sınıfla aynı isimde olur. Şimdi bu constructor'ı bir değer atayalım. Mesela bir özellik verelim. Mesela ne diyelim? İçerisine string isim yazalım buraya. Bir string tanımlayalım. Yani bu constructor, bu sınıfın metodunun içerisinde kullanılacak yazı değişken string olması gerekiyor. Yani biz buraya şöyle butonun içerisine yazı yazalım. Mesela PHP hocam yazalım. PHP hocam yazdıralım. PHP hocam burada gözüksün. Bunlara da instance name falan deniyor arkadaşlar. Yani misal örnek isim gibi şeyler denilebiliyor arkadaşlar. Şimdi PHP hocam yazdırdık. Kafanız karışmasın şimdi. Constructor kurucu öğemizi oluşturduk. Bu kadar arkadaşlar. Constructor'ımızı oluşturduk. Şimdi burada isim dedik fakat bu ismi biz dışarıda da kullanacağız. O yüzden şu public'in dışarısında bir tane değişken tanımlayalım. Bir tane değişken tanımlayalım. Ne diyelim? Mesela buna isim dedik. Çünkü erişebilmemiz lazım bu değişkene. O yüzden şöyle yapalım. String diyelim. String Public global diyelim. Global isim yazalım buraya da. Yani her yerde erişebileceğimiz global ve private'ı öğrenmiştik sanırım. Global bir değişken tanımladık. Yani her yerde kullanabileceğimiz bir değişken ve o global ismi de neye eşit diyelim? İsmimize eşit diyelim. Artık bunu istediğimiz yerde kullanabiliriz. Bu dersimizde private ve private public özelliğini göstermeyeceğim. Bir sonraki dersimizde açıklayacağım. Şimdilik constructor'ı öğrensek yeter. Şimdi biz başka şeyler de tanımlayabiliriz yani. Sadece bu sınıfta, <laughs> bu sınıfımızda, class'ımızda, class diyeyim arkadaşlar buraya. Bu da sınıf değişkenimiz olsun. Class'ımızda sadece bu sınıfımızı, bu constructor'ımızı, bu fonksiyonumuzu kullanacağız diye bir şey yok. Yeni şeyler de tanımlayabiliriz. Public deyip sınıf yazarız. Sınıf. Fakat şimdi sınıf dedik buraya. Parantezi aç kapı yapacağız yine tabii ki. Sınıf dedik. Buraya bir sınıf dediğimiz anda şimdi buraya yeni bir özellik tanımlarsak, diyelim mesela string yazdık. Oraya isim dedik. Buraya da naber yazalım mesela. Naber yazalım buraya da. Şimdi iki defa iki tane aynı olduğu için, yani biz burada formumuzda kullanacağız. Neyi kullanacağız? Sınıf fonksiyonunu. Fakat bu anlamıyor. Yani biz söylemediğimiz sürece C# anlamayacak. Bu constructor, yani constructor'ımı kullanacağız. İlk çalışacak öğe bu fonksiyonumuz. Veyahut da bu sınıf fonksiyonumuz, metodumuz mu çalışacak? Anlamıyor. O yüzden ikisini aynı yapamayız. Hata alırız. Şimdilik buraya bool yapalım mesela. Bool diyelim. Bool type olsun. Gördüğünüz gibi aşağıdaki hata kısmı gitti artık. Hata gösteriyordu. Şu an yok. Şu an hata almayız. Constructor'da böyle arkadaşlar. Dediğim gibi şu nesneyi, şurada bir nesne tanımladık. Tanımladığımız bu nesneyi oluşturduğumuz anda çalışacak olan ilk kod parçası ne? Bu. Genellikle sınıfla aynı isim olur constructor'lar arkadaşlar. Sınıfla aynı isim olur. Siz tanımlamazsanız C# arka planda default olarak göstermeden kendisi tanımlar. Fakat herhangi bir değer atamaz. Constructor'da böyle. Yani oluşturduğunuz nesnenin, herhangi bir sınıfın nesnesinin oluşturduğunuz anda çalışacak olan ilk kod parçası. Burası. Şimdi bu dersimizi burada bitirelim. Bir sonraki dersimizde devam edeceğiz. Public'i, private'ı ve benzeri özellikleri öğrenelim. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere arkadaşlar.